Robotistan'dan herkese merhaba, ben Ercan Coşkun. Bu haftaki projemizde kendi powerbank'imizi kendimiz yapacağız. Powerbank'leri hepimiz biliyoruz. Ne kadar yüksek kapasiteli olurlarsa cihazlarımızı şarj edeceğimiz sürede o kadar uzun oluyor. Bu projemizde 8 adet lityum iyon pil kullanacağız. Her bir pilin kapasitesi 1800 mAh. Bu 8 adet pili topladığımızda totalde 14.400 mAh'lik bir kapasiteye sahip olacak. Powerbank için gerekli malzemelerimizi hemen şöyle bir tanıyalım. Eni 4 mm, kalınlığı da 0.12 mm'lik nikel şerit. Pillerimizi bu nikel şerit ile paralel bir şekilde puntalayacağız. 8 adet 18650 1800 mAh'lik lityum iyon pilimiz. 2 adet siyah ve kırmızı olmak üzere kalın bir kablo. 1 adet plastik kumandadan söktüğüm buton. Çift USB çıkışlı, micro USB girişli, dijital ekrana sahip bir powerbank kartı. Aynı zamanda LiPo ve lityum iyon şarj devresi olarak geçiyor. Kartımızın 2 adet USB çıkışı var. Biri 1 amper, diğeri de 2.1 amper çıkış verecek. Burada bir micro USB giriş var. Buradan da pillerimizi şarj edebileceğiz. Bakın burada butonu var. Bir de el fener için led eklenmiş. Üzerindeki dijital ekran sayesinde de bataryalarımızın şarj durumunu yüzde dilimiyle görebileceğimiz bir LCD ekran var. Bu kart telefon veya şarj edeceğimiz cihazlar tam dolduğunda şarj devresi elektriği otomatikman kesiyor. Telefonumuzun veya cihazlarımızın zarar görmesini engelliyor. Çıkış voltajı ve akım kararlılığı sayesinde de cihazınıza zarar vermiyor. Bu kart hakkında bilmemiz gereken bir de pil kapasitesi. O da maksimum 20.000 mAh'e kadar batarya bağlayabiliyoruz. 20 mAh'e geçmiyoruz. Powerbank'imizi yaptıktan sonra bir kutu içerisine almamız için plexiglass bir malzememiz var. Plexiglass malzememizden de powerbank kutusu yapmaya çalışacağız. O zaman hemen projemize geçelim. Evet, ilk yapmamız gereken şey pillerimizin artısı artısına gelecek şekilde yukarıdan ve aşağıdan eksi eksine gelecek şekilde de birbirine puntalayacağız. Ve pillerimizin çıkışı 3.7 volt 14.400 mAh'lik bir bize kapasite sağlayacak.
Evet, şöyle ekstradan pillerimizin şu artı kısımlarının üstüne pil koruma pedi var. Bunlardan takacağım ben. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü pilimizin dış yüzeyi ve alt kısmı hep eksi arkadaşlar. Yani artımız sadece şu üst kısımda. Biz nikel şeridi pillere böyle puntaladığımızda herhangi bir kısa devre olmasını engellemek için pil koruma pedi yapıştırıyoruz. Devremizin güvenliği açısından ben pil koruma bantlarını yapıştırdım. Evet. Pillerimizi yalıtmak için kullandığımız shrink, daralan makaron büyük boy. Bununla pillerimizi yalıtacağız.
Şimdi powerbank'imize güzel bir kutu yapmamız gerekiyor. Şöyle ölçülerimizi alacağız.
Tam oturmadı ama elimizde bu kadar oluyor arkadaşlar. Ben kalıp gibi oturmasını istemiştim. Siz isterseniz burayı komple açıp kartı buraya sokabilirsiniz. Evet, butonumuzu da koyduk.
Devremize şöyle destekler koydum. Bakın. Birazdan sıcak silikonla da iyice sağlamlaştıracağız. Çünkü buradan USB'leri taktığımızda bu devrenin geriye gitmemesi gerekiyor. O yüzden sıcak silikonla köşelerden en sonda güzel bir destek atacağız. Şu an butonumuz da basıyor.
Evet, powerbank'imizin kabı bu şekilde oldu. Bataryamızı da powerbank kartımıza lehimleyelim.
Yapıştıralım.
Uzun süre basınca powerbank'imiz açılıyor. Uzun süre basılı tuttuğumda powerbank'imiz ekranı ve çıkışı kapanmış oluyor. Powerbank'imizin hangisi 1 amper, hangisi 2 amper olduğunda dijital ekranımızda gösteriyor. Hemen takalım. Bakın 5 volt 1 amper. Yan tarafına takıyorum. 5 volt 2.1 amper olduğunu bize gösteriyor. Evet, sizlerle birlikte 18650 pillerden 14.400 mAh'lik bir powerbank yaptık. Umarım yaptığım projeyi beğenmişsinizdir. Bu projede kullandığım bütün parçaların listesini ve devre şemasını açıklamalar kısmındaki linklerden bulabilirsiniz. Bir duyuru yapmak istiyorum. Geçen hafta Discord kanalımız açılmıştı biliyorsunuz ve 3 adet yeni yıla özel sürpriz hediyemiz vardı. Bu hediyelerimiz şöyle: Örümcek robot, 3D kalem, kendin yap masa saati. Çekilişe katılmak için detayları açıklama kısmına bırakacağım. Oradan çekilişe katılabilirsiniz. Robotistan ailesi olarak yeni yılınızı en içten dileklerimizle kutlar. Aileniz ve sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu ve başarı dolu nice yıllar geçirmenizi diliyoruz. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.